Elimde bugün Airwick'in oda spreyinin makinesi. Cihaz hiçbir şekilde çalışmıyor. Bunun da içini açıp inceleyelim. Bakalım neler var, hep beraber öğrenelim. Amaç sistemi öğrenmek. Airwick diye bakmayın. Sistem nasıl çalışıyor öğrenelim. Pil yataklarında paslanmalar var, oksitlenmeler var. Birinci sıkıntımız bu şekilde. Buraları bir söküp bakalım içeriden daha neler çıkacak. Bir tane motorumuz var. Şanzıman olarak kullanıyorlar. Birkaç tane dişlerin ibaret. Anahtar kısmında sıkıntılar var. Oralarda iyice paslanmış, oksitlenmiş. Öncelikle pilin kutup başlarının değdiği yuvaları sökerek oraları bir E yardımıyla iyice temizliyorum. Artıyı temizledik, eksiği de temizledik. Diğer bölümleri de ben temizliyorum. Hiçbir şekilde paslanma, oksitlenme istemiyoruz. Anahtarlamanın durumuna bakın. Buraya bir pas sökücü sıkıyorum. İyice temizlenmesini sağlıyorum. Düğüm artık yerinde hareket etmiyordu. Pas sökücüyü söktükten sonra paslanma açılmaya başladı. Tabii ki şimdi her türlü anahtar elimde mevcut değil. Yani her zaman her şeyi bulamam. Ama bu motoru buluyorum. Aynı motor benim 20 senelik kutumdan çıkıyor. Benim kendime ait olan bir oda spreyim vardı. Ben ona biber gazı koyuyordum. Tabii ki odamda kullanmıyordum. Evime birkaç defa hırsız girmişti. Ona biraz kumpas kurmuştum. Tabii ki sistemini falan değiştirmiştim cihazın. Neyse, o kısmı geçelim. Motor birebir aynı uydu. Kendi üzerindeki dişliyi söktüm. Bu taraftaki dişliyi tekrardan buraya aktardım. Şimdi motor bağlantılarını yapıyorum. Buradaki eksi kutup uçlarını söküyorum. Yeni kabloları, yeni soketleri baştan bağlamaya başlıyorum. Artı kutbu bağlıyorum. Cihazı deneyeceğiz. Buradaki sistemde anladığım motor sadece basmaya yarıyor. Geriye dönmesi için spreyin ucundaki yayın kuvvetini alarak geriye çıkıyor. O şekilde anladım. Buraları da topluyorum. Çünkü motorun belli bir süre sadece ileriye basma gücü var. Ondan sonra kendini bırakıyor. Spreyin ucundaki yayın kısmıyla kendini geriye atıyor. O şekilde anladım. En hızlı olan birinci kademeyi aldım. 15 saniye sonra ilk basışını yapıyor. Bekliyorum, bekliyorum. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı. Evet, elimle tekrardan geriye itledim. Pilleri takıyorum. Tabii ki pillerin altındaki vidaları sıktıktan sonra pilleri takıyorum. Bir daha deneyelim. Evet, gene çalıştı. İşte bu geri itleme olayını sprey yapıyor. Hayırlı olsun. Bozuk.